İşte onun videosunu alırım.
Abi kafayı ben az bir şey kaldıracağım.
Yor biraz, yor.
Oltacı Murat
Oo, iyi balık.
yapıştırdı.
Vallahi iyi balık. Ay maşallah.
Kepçelenir mi?
Bak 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 bak.
<laughs> Bak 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 bak. He? Bak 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 bak. Oy maşallah.
Bak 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 nasıl basıyor basıyor basıyor.
Hoppa. Ay maşallah.
Baban da mı balıkçıydı be?
Maşallah be.
Bu işi ölmemişim daha.
<laughs>
<laughs> Ahmet abicim bu sana gelsin, tamam mı? Yani
Abicim bana gelmesine gerek yok, Ahmet varken.
Bana gelsin. <laughs> Verin mi şey?
pense mi? Böyle bir şey. Ver bir pense. Ya da benim pensem var burada ya. Biraz terste kaldığı için.
Maşallah balığa bak be. Ey maşallah maşallah. Rastgele Murat Bey.
Evet arkadaşlar, şöyle küçücük bebek aldık bir tane. Benim küçük kızlarımın adına desteğiyle Beyza için ne yapıyoruz? Salıyoruz arkadaşlar. Evet.
Hoppa.
Çok güzel saldık.
Evet arkadaşlar, Murat Yavuz balığı kaptı. Oo, ne kalama alıyor be.
Mavi de balık gelmiyor.
Of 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 of.
Of of, bu ne lan?
Aha.
Aha.
Perch perch. Perch fishing. <laughs> What?
Oo!
Oy maşallah maşallah. <laughs>
Mauro çalışıyor arkadaşlar.
Oy maşallah.
Şuraya bak şuraya. Şuna bir bak.
Şuna bir bak.
Oo maşallah. Herkese rastgele arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Canlı bir oynat. Bir oynat ustam.
Murat abi, bu oltacı Murat arkadaşıma gelsin. Haryu. Göster abi Haryu'yu.
İşte burada.
Balığı göster.
İşte burada aldığımız balık.
Evet.
Boy uzunluğu, boy bacak uzunluğu ve elemanı da burada.
Diyoruz yani. Ve
Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eylemem.
Evet arkadaşlar, anlık kötek aldık. Gayet güzel. Şöyle ayağımın da yanına koyayım. Yem sünnez arkadaşlar. İkili dip takımı. Herkese rastgele. Bol şanslar.
Of of of. Abi.
<laughs> Az dur.
Dur dur. Güzel yemiş abi, zorlama. Zorlama zorlama.
Yok yok.
Abi.
Güzel.
He?
Daha çıkmaz.
Çıkmaz da.
Vereyim mi? Vereyim mi?
He? Ver şeyi bana. Yavaş. Yavaş. Enseden tutman lazım. Enseden tutman lazım. Kaldırma kaldırma. Yorma yorma. Tut yanından. Abi yanından tut. Heh. Al da şunu artık. <laughs> Alamıyorum. Alamıyorum. <laughs> Alamıyorum. <laughs> He? Oy maşallah.
5 kilosu var. <laughs>
Ay maşallah be. Kaldır bakayım.
Ne? 2 mi? <laughs> 5 kilo 5.
Ay maşallah be.
Ne yapayım? Hadi mi?
Dur abi.
Evet, şimdi geldi bir tane kuzu.
Arkadaşlar bu
Neredeyse yarım kiloya yakın maşallahı var.
Burada sucuk ekmek bir başka oluyor. Tamam.
Olta. Evet arkadaşlar, pişmiş tavuk ve şimdi balık alacağız. Testimizi yapıyoruz.
Anne babam buraya mı geçti?
Evet, Beyza Hanım'dan Beste Hanım şimdi balıklarını, tuttukları balıkları salacaklar. Hadi bakalım. Hadi bakalım kızlar. Fazla yanaşma. Aferin, gitti. At Beyza. Aferin. Evet, hadi el sallayın bakayım. Bunları yiyeceğiz.
Turnalar çok güzel. Bunları dükkanda yiyeceğiz.
İlk defa balığı alıkoydum yani arkadaşlar.
Aynen. Bir tane de baba perch var.
O da yanlışlıkla.
Şurada, onu da göster abi.
Buna da 3 kişi hisseye girer herhalde.
<laughs> Aynen.
Şuraya bak.
Oy maşallah.
Şunu da açsa yüzgecini de gösterse bize.
Ha. Maşallah.
Çok güzel balık.
Turna kadar var.
Aynen.
Herkese rastgele arkadaşlar.
Çevir çevir, hadi çevir. Öne çevir. He. Evet. Beyza Hanım test yapıyor şu an. Ürünün testini yapıyor. Satılır mı Beyza bu? Satılmaz mı? <laughs> Beğenmedim.